Arkadaşlar merhaba. Bulgar sınırına geldik. Rusçuk. Şimdi biraz sonra sıraya gireceğiz. 6 saat sürüş saatim oldu. 8, 9, 10, 10, 10, 4,5. 8 saatte totalden gitti. 13. 5 saat totalim var. Eğer bu total beni sınırı geçirip gümrüğe bırakırsa, atarsa yarın sabah gümrüğü yaptır. Allah nasip ederse yarın akşam Hamza Bey'de oluruz. Yolları da böyle işte buraların. Buradan biraz sonra sıra başlar. Şey sırası. Ne o?
Gümrük sırası.
Gümrük sırası başlar.
Olmama ihtimali var mı?
Yok.
Telsizden sordum, çok muymuş?
He?
Çok muymuş sıra?
Ya telsizde geyik muhabbeti yapıyorlar ya. Siyaset yapıyorlar. Yok dürrük dürrük ben seni geçtim, sen beni geçiyordun. Orada polis var. Affedersin. Cık cık konuşuyorlar.
Sıra hakkında bir şey söylemediler mi hiç?
Dilini söylediler de burayı söylemedi. Artık geldik, yapacak bir şey yok. Allah'a sığındık geldik oğlum. Rabbim kimseyi vatansız bırakmasın. Devletsiz bırakmasın. Ne diyeyim yani? Herkesin kendi memleketi kendine güzel. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.